Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlerseniz de attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine böyle ortası boş kenarları desenli Reyyan marka bir yazmam var. Oyamız da bu şekilde. Çeyizlik bir oya arkadaşlar, siparişlerimden yine. Bunu yapacağız bugün hep birlikte. Kullanacağım iplerimi göstereyim önce. Altın Başak dört yüz otuz dört numara. Kaplan yedi yüz elli numara krem rengi. Şu üçü Altın Başak dört yüz yirmi altı numara. Şu numarasına bakalım hemen. altı yüz on numara ve yüz yirmi iki numara. Şu dördü Altın Başak, şu kaplan arkadaşlar. yirmi bir numara tığ kullanacağım. Tığlamamı da göstereyim. Şöyle iki zincirle tığladım. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturuyoruz. İlk başlıyormuş gibi anlatıyorum. Burada e, tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra herhangi bir tığ battısından bir sıkı iğne ile sabitliyoruz. Bu şekilde. Bir, iki tane zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girip önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan ve zincir arasından girdim, kapattım. iki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından girdim ve kapattım. Şöyle. bir, iki zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battıdan girip üçlü bir trabzan yaptım. Pardon. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzan ve zincir arasından girdim, kapattım. iki tane zincir çekip bir sonraki tığ battısından girdim ve kapattım. Şöyle arada üçer tane böyle çimen e, yapıyorum ben. Ondan sonra şu çiçeğimize başlıyorum. Evet, üç tane oldu. Şimdi çiçeğimize başlıyoruz. iki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından girip üçlü bir trabzan yaptım. Burada pimpirik yapmıyorum. Tekrar iki zincir çekip bir sonraki tığ battısına girip kapattım. iki zincir, bir tığımın başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battısından girip önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. dört tane zincir çekip girdim. Tepede kapattım. iki tane zincir çektim. Yine bir sonraki tığ battısından girdim ve kapattım.
Tekrar iki zincir, tığımın başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battıdan girip üçlü trabzanımı yaptım. Burada çimenimi yarım bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Arka tarafını çevirdim. Bu altı zinciri şurada ortada yaptığım pimpirikten girip kapatıyorum. Evet, şöyle. Tekrar üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Şurada bir tane pimpiriksiz çimen yapmıştım. Şu ortadaki trabzanın tepesine girip bu altı zincirimi buraya kapatıyorum. Şöyle. İki tane yuva oluşturduk. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ön tarafını çevirdim. Bir sık iğne ile yuvama giriş yaptım. İki zincir çektim, tığımın başını bir kez doladım. Yuvamdan girdim. İkişer ikişer çıktım. Tığımın başını bir kez doladım. Yine aynı yuvadan girip ikisini bir, ikisini bir çıktım. Başta çektiğim iki zincirle birlikte üç tane trabzanım oldu. İkili trabzanlara devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ikili trabzan yaptım. üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. Yandaki yuvama geçiş yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Tığımın başını bir kez doladım. Yine aynı yuvadan girdim. İkişer ikişer çıktım. İkili trabzan yapmaya devam ediyorum yine. üç, dört, beş, altı, yedi. Sekizincisini iki zincir çekip yuvamda girip kapatıyorum. Bu şekilde. Bir sık iğne ile şu alttaki trabzanımızın arkasından girip sık iğnemi kapatıyorum. Çimen seviyesine inmiş oldum. İki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. Burada çimenimi tamamladım. Tekrar iki zincir, tığımın başını bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. dört zincir, aradan girdim, kapattım. iki zincir, bir sonraki tığ battısından girdim ve kapattım.
Tekrar iki zincir çekip devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Oyamız bu şekilde. İlk başlarken iki tane yapmanız yeterli. Ondan sonra başlayabilirsiniz. Ben arada üçer tane bıraktım ama siz isterseniz dört beş bırakabilirsiniz. beşten fazla bırakmayın. Bu sefer de çok aralıklı olur arkadaşlar. Güzel durmaz. Ben sık olmasını istediğim için üçer tane bıraktım. Bu şekilde. Şimdi hep birlikte üstüne geçelim. Evet arkadaşlar, renkli ipimi aldım. Tığımın üzerine ilmeğimi oluşturdum. Şimdi şurada hazırladığımız çiçeklerimiz için bir yuvamız var. Ortada beş zincir çekerek yapmıştık şu trabzan arasında şurada. İlmeğimi geliyorum bu beş zincirden bir sıkı iğne ile sabitliyorum. Arka tarafından arkadaşlar, oyamızın arka tarafından başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tekrar on iki zincir çektim. Aynı yuvaya girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi yine aynı yuvaya girip kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Dönüşlerde üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Çünkü zincirim kısalıyor dönerken. üç zincirimi çektim. Şu ilk yuvamdan on ikişer zincir çekerek yuvalar oluşturduk. İlkinden girip kapattım. Diğerlerini iki zincir çekeceğim. iki zincir çektim. Girdim, kapattım. iki zincir çektim. Girdim, kapattım. Dolana kadar yapıyoruz arkadaşlar. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, biraz sıkıştıracağım ve on iki. on iki tane iki zincir çekip kapattım. Hemen bir sık iğne ile ortadakine geçiş yapıyorum. Şöyle. Tekrar ikişer zincir çekip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, biraz sıkıştıralım.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, pardon kapatamadım. on bir ve on iki. Kameradan bakarken biraz zor oluyor arkadaşlar, kusuruma bakmayın lütfen. Bir sık iğne ile hemen yandaki yuvaya geçiş yapıyorum. Buraya da on iki kere iki zincir çekip kapatacağım arkadaşlar. Onu da ben kamera arkasında yapayım hemen. Aynı işlemleri yapacağız çünkü. Evet arkadaşlar, on iki tane iki zincir çektim, kapattım. Bir sık iğne de şu alttaki beş zincirlik yuvamıza yapıyoruz. Bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Hemen şu ipleri bir yakıp yapıştıralım. Evet arkadaşlar, iplerimizi kısaltıyorum. Hemen çakmağımla yumuşatıp yapıştırıyorum. Böyle. Şimdi e, bu işlemden sonra bakın böyle buruşuk, eciş bücüş bir şey oluyor böyle bu şekilde. Bunu da böyle elimizle düzelteceğiz arkadaşlar. Şöyle düzelteceğiz. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi oyam ütüsüz. Ben hemen bir e, ılık bir şekilde ütüleyeceğim oyamızı ve en son halini sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, oyamızın son hali bu şekilde. Ilık bir ütü sürdüm tersinden. Böyle arkadaşlar, bakın kalıp gibi duruyor. Çok güzel bir oya arkadaşlar. Çok kibar, gösterişli. Ben bayılıyorum bu oyaya. Dediğim gibi çeyizlik bir yazma bu. Çeyiz, çeyizlik siparişlerimden üçüncüsünü yapıyorum şu anda. Şöyle. Bakın uzaktan ne kadar hoş duruyor. Ee, bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu da yine hep birlikte yapmıştık. Oyasını, videosunu çekmiştim. Şöyle bitirdim. Onu da size göstermek istedim. Bakın çok güzel oldu. Şöyle. Biraz uzun sürdü bitirmesi. Biraz zor, yani zor değil de uğraştırıcı bir oya. Ama çok da güzel oldu. Verdiğim emeğe değdiğini düşünüyorum. Şöyle. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Videosu kanalımda var. Oradan bakıp sizler de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Emeklerim için videomu beğenirseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Ee, tekrar teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.